Yasemin'cim merhaba.
Merhaba Eralp Hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Ee, öncelikle teşekkür ederiz hikayeni paylaşıp başkalarına da ilham olmak istediğin için. Ee, sohbete şeyle başlayalım mı? PSYCH-K seni nasıl buldu, nasıl tanıştın? Kısaca bir onu anlatır mısın bize?
Hı hı. Ya PSYCH-K beni dört sene önce inancın biyolojisiyle buldu. Ee, ben dört sene önce, evet evet Bruce Lipton'un kitabıyla.
Bruce, Bruce Lipton'ın kitabıyla. Ha.
Ee, kitabı dört sene önce duydum. Hemen telefonuma indirdim ama telefondan bir türlü okuyamadım. Nedense kitabın ismi beni çekti. Yani inat ettim o kitabı okumak için. Ee, telefonumdan silemiyorum ama telefon ekranından da okuyamıyorum. En son iki bin yirmi üç yazında fiziki olarak kitabı edindim.
Hı hı.
Okumaya başladım. Ee, tabii şimdiki editoryal hali gibi değildi. Biraz zorlandım kitabı bitirirken. Ee, son sayfalarında PSYCH-K'den bahsediyor. Aa dedim, acaba böyle bir şey var mı ki gerçekten? Sonra internette bir araştırma yaptım. Evet, gerçekten var ve benim uykularım kaçtı. Yani ben uyuyamıyorum, böyle bir şey var, ne yapacağım? Hemen genel merkeze yazdım. Ben eğitim almak istiyorum ama İngilizcem çok iyi değil, nasıl olacak bu iş falan. Hemen e, işte Türkiye eğitimcimiz Eralp Caner'e ulaşın dediler. Sizinle ulaştık. Ben eğitime gelene kadar gerçekten heyecandan uyuyamadığım çok gece oldu. E, temel eğitimden sonra da
E, tabii sen bir de bir de bir psikolojik danışmansın. Dolayısıyla senin için çok ilgi çeken bir konu. Haklısın.
evet, gerçekten öyle oldu ve hala daha o heyecanla, e, o merakla e, PSYCH-K'yi <laughs> böyle bekliyorum yani gerçekten çok değişik bir şey oldu benim için ve çok da güzel oldu. İyi ki de olmuş.
Aynen, güzel. Peki e, kendi yolculuğunda PSYCH-K ile tanıştıktan sonra Yasemin'in hayatında de- nasıl değişiklikler oldu, neler oldu? Biraz bize böyle birkaç başlık belki paylaşmak isteyebilirsin.
Ya Yasemin'in hayatı aslında biraz daha duruldu. Ee, ben çok heyecanlı bir kadınım aslında, fark etmişsinizdir. Hem hızlı konuşuyorum hem böyle cıvıl cıvıl bıcır bıcır. Ama bir taraftan da hani birazcık daha bir sakin ol diyorum da dille söyleyince olmuyor o iş. Sanki biraz daha beni durulttu, bir dışarıdan izlemeyi öğretti. Ee, bir psikolojik danışman olarak hayatıma yeni bir soru kattı. Yani e, mesela ben daha önceden e, neden sorusuna çok odaklanıyordum. Yani neden böyle bir sorun oluşmuş, neden olmuş? Nedenini bilmenin hiçbir anlamı kalmıyor bir süre sonra ve soru nasıl evriliyor? E, tamam, böyle bir sorun var ama ben bunu nasıl çözebilirim? Ben çözeceğim ya, ben nasıl çözebilirim?
Hmm.
Ama PSYCH'den sonra olay bize geldi ve e, biz nereye gitmek istiyoruz? Yani yeni bir soru eklendi. Hayatım bambaşka bir yere evrildi. E, sorumluluklarım Sanki böyle benim tek başıma yapmam gereken bir süreçmiş gibi hissediyordum önceden. Ne kadar da bencilce bir düşünce. Sen kimsin ki yani? Ee, PSYCH-K'den sonra bir bütünün parçası olduğumu hissetmek bana çok iyi geldi ve birlikte bir yere gitmek, birlikte bir yerlere ulaşmak müthiş bir keyif, müthiş bir zevk. Ee, o yüzden çok farklı böyle edinimler oldu. Hani gerçekten evriliyorum yani <laughs> PSYCH ile birlikte.
Ne güzel.
Güzel bir yolculuk benim için.
Ne güzel. Ee, sen tabii temel eğitimini, ondan sonra da usta kolaylaştırıcılık eğitimini aldın ve profesyonel olarak PSYCH-K seansları da yapıyorsun. Ee, hatta benim eralp caner nokta org web sitemde tecrübeli kolaylaştırıcılar listesine de girdin. O listede e, bu videoyu izleyen kişiler e, videonun altında senin iletişim bilgilerine de ulaşabilecekler. İsterlerse seans almak için seninle de temas kurabilecekler. Ee, bu yaptığın PSYCH-K seanslarından böyle seni çok şaşırtan enteresan şeyler oldu mu? Böyle bir iki tane hikaye var mı anlatabileceğin bize?
Ee, evet, yani insanların aslında her bir seans o kadar e, güzel, o kadar mucizevi, o kadar e, farklı geçiyor ki. Yani insanların o hayreti beni gerçekten e, hayrete düşürüyor. E, şeyi fark ediyoruz, hep birlikte fark ediyoruz bunu aslında. Yani yaralarındaki o sıkıntılı durumdan hoşnut olmayan insanların orada görmek istedikleri şeyi kendilerinin koyabileceğini fark ettiklerinde durum bambaşka bir yere geliyor. Ee, mesela evet, yani çok ilginç hikayeler var ama danışan gizliliğinden dolayı anlatamayacağım hocam.
Yok, yani isim paylaşmadan sadece şöyle bir şey oldu mesela diye anlatabileceğin bir şey var mı diye sordum ama anlatmak istemezsen de anlarız.
Mesela yani ilk aklıma gelen şey var. Ee, bir çocuğuyla alakalı kekemelik yaşayan bir danışanım vardı. Çocuğunun kekemeliğinden dolayı bana ulaşan bir danışanım vardı. Ee, PSYCH-K seansı uygun yapmayı, birlikte böyle bir şey deneyimlemeyi e, teklif ettiğimde kabul etti. E, çocukla çalışmak yerine anneyle çalışmayı öncelikle uygun gördü e, partnerim. Dedi ki bir dakika ben önce bir bakayım, bu beni çok dertli, dertlendiriyor, neden çocuğun e, kekeliyor diye. E, daha sonra çalıştığımızda e, çocuğun kekemeliği geçmişti ve bayağı böyle bir hayretler içinde, yani nasıl olabilir ki, hani çocukla bile çalışmadık, nasıl olabilir ki falan diye bayağı böyle bir e, heyecanlanmıştı. Buna benzer bir sürü hikaye var ve e, gerçekten o heyecanı birlikte yaşamak, o heyecanı birlikte gözlemlemek o kadar keyif verici bir şey ki. Ve üstümden de çok büyük bir yük kalkmış oldu aslında. Çünkü e, onlarla birlikte yola devam ediyoruz. Yani hani bu bizim yaptığımız bir şey, benim yaptığım bir şey değil. Birlikte olan bir şey olması bu tadı e, zirveye çıkarıyor.
Ha, ne güzel, ne güzel. Peki, e, Ke- Bütün kendi yolculuğunu PSYCH-K'yi tanıdığından şu ana kadar şöyle bir gözünün önünden geçirdiğinde, ben de hiç PSYCH-K'yi bilen birisi olmasam ve sana gelsem şöyle bir soru sorsam. Ee, PSYCH-K senin için ne? Belki bir cümleyle ya da bir kelimeyle bunu nasıl ifade edersin?
PSYCH-K benim için, PSYCH-K benim için huzur ve sakinlik.
Huzur ve sakinlik. Çok güzel.
Huzur ve sakinlik. Evet, yani o e, tatmin olmuş olmanın, rıza göstermenin, hani evet olması gereken şey olması gerektiği gibi ve tam da olması gerektiği zamanda oluyor. Bunun inancının iliklerinize kadar işlemesi ve bunun verdiği huzur.
Ne güzel, ne güzel. Peki Yasemin'cim, çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ederiz. Ee, hikayeni de paylaştığın için ve insanlara seni tanıma e, fırsatını da sunduğun için. Ee, inşallah en kısa zamanda hayırlarla, güzelliklerle görüşelim tekrar.
Ben teşekkür ederim. Evet hocam, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun bana bu fırsatı verdiğiniz için. Ee, bu yolculuk çok güzel ve yoldaş olduğunuz için de ayrıca teşekkürler.
Biz biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz Yasemin'cim. Sevgiler.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşmek üzere.